Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a saldırısı sırasında tüm dünya gibi Türk izleyicisi de naklen yayınlarda Bağdat'ın bombalanmasından çölde ilerlemeye çalışan Amerikan tanklarına, silahlı çatışmalardan yağmalama olaylarına kadar savaşı ayrıntılarıyla izlemişti. Peki karikatüristlerin gözüyle savaş nasıl gelişti? İşte 11 Eylül saldırılarından bugüne gelişen olayların çizgilerle satır başları.
Tahran Hambesteki gazetesinde yayınlanmış bir karikatür. Usame Bin Laden'den sonra Saddam Hüseyin de son kullanma tarihi geçmiş gibi görünüyor. İngiliz The Economist'ten Kal imzalı bir karikatür. Irak Savaşı boyunca Amerikan ordusunun Irak halkına demokrasi getirdiğini anlatabilmek için ne kadar açık, şeffaf olduğunu çizmiş. Şapet imzalı çizgilerde önce kitle imha silahlarını, sonra Saddam Hüseyin'i, ardından da Irak rejimini bahane eden Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl başarıya ulaştığı anlatılıyor. Pulitzer ödülü kazanmış bir başka David Horsey çizgisi. Tarih boyunca savaşın gerçek yüzünü yansıtıyor. Denver Post gazetesinden Mike Keefe'in ödül kazanmış çizgileri savaş sonrası Irak'ı anlatıyor. The Miami Herald'dan Jim Morey'nin çizgileri savaş sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin ne kadar başarılı olduğunu yansıtmış. Orta Doğu'da yeni bir pazarın kurulmasını tasvir eden çizgiler Meksika'dan Boligan imzalı. Ve son olarak The Baltimore Sun gazetesi çizerlerinden Mike Lane'in Bush'u Arap Lawrence'a benzeten karikatürü.
Evet, işte zorsa izahı, işte mizahı dedirtecek türden karikatürleri hep birlikte izledik. 11 Eylül saldırılarından yaşadığımız günlere dek çizgilerle.
Devletleri.